Baba. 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 Baba.
Dur ya. Rekor kırmaya çalışıyorum.
Baba. Ben YouTube'da bir oyun gördüm.
Sen çıkacağım. Sen oyunların, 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 oyunların. Ne yapacağım?
Aa.
Ne yapacağım ben senin oyunlarını?
<laughs> Lütfen.
He? Ne yapacağım ben senin oyunlarını?
Şimdi bak ben YouTube'da bir oyun gördüm.
He? Bırakıyorum. Bırakıyorum.
Hayır.
Bırakıyorum.
Hayır. Aa!
<laughs> Çok mu yüksek?
Baba.
Hı.
Bak şimdi ben YouTube'da bir video gördüm.
Nasıl bir video?
Böyle çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Onu oynayalım. Onu oynayalım mı?
Oynayalım mı?
Oynayalım mı?
Oynayalım mı?
Oynayalım mı?
Oynayalım lan. Nasıl bir şey?
Şimdi.
Hı.
Bak. Böyle yapıyoruz. Tamam mı? <laughs> Şimdi ağzımıza suyu alıyoruz.
Tamam.
Ağzımızda su var.
Ama önce sakızı çıkarıyoruz ağzımızdan değil mi?
Bak.
Tamam dursun şimdi. Su...
Tamam.
Kız sakızı niye yutuyorsun kız? Sakız yutulur mu?
Ne bileyim ben.
Yutma kızım bir daha sakızı.
Ne olur ki?
Şey miden ameliyat olur, keserler.
Ay.
Sen yutuyor musun sakızı? Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bir daha yutma.
Bilmiyordum ki. Bilmiyordum ki ama.
Bir daha yutma sakızı.
Tamam.
Çok tehlikeli sakız yutmak. Anladın mı? Plastik yutuyorsun.
Plastik mi?
Evet.
Bak şimdi.
Heh.
Ağzımda su var. Var farz et.
Tamam, ağzımda suyu aldık.
Şimdi böyle duruyoruz.
Mi yapıyoruz?
Gözümüzü kapatıyoruz. Bir ben, bir sen. Bir ben, bir sen, böyle gözlerimizi açıyoruz. Tamam mı? Böyle, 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 böyle.
Böyle mi?
Böyle, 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 böyle. Ve göz göze gelince zaten gülüyoruz.
Ama ben de gördüm bunu, hatırladım. Ama onlar şöyle yapıyordu. Böyle yapıyordu.
Tamam hadi. Ben su getireyim geliyor.
Hadi getir de gel.
Getirdim.
Suyu da hazırlamış üçkağıtçı.
Beş.
Gel. Olmaz, orası ıslanır. Ben anladım seni. Geç bakayım. Şuraya karşıma geç.
Hadi bakayım. Lambur lambur.
Hı. Hı. Hı.
<laughs> Ey! Ne yapıyorsun? Üstüme niye döküyorsun benim? Hı?
Ah!
Niye tükürüyorsun kız?
Tükürmedim.
<laughs>
Ağzı, ağzına kalan suyu.
Ne yaptın sen şimdi bana? He?
Niye ağzındaki suyu yüzüme püskürtüyorsun?
Kızım ağzındaki suyu tutamadım ki.
Ama sen yaptın.
Bana niye ağzındaki suyu yüzüme püskürtüyorsun? Zaten amaç o değil mi ya?
O.
Ben anlamadım ki seni yani.
Al sana bunu bana yap.
Aa oraya <laughs> Iskaladım buradan. Ama olmadı ki şimdi senin yaptığın ya. Git ya, böyle oyun mu oynanır ya?
Tekrar oynayalım. Ya.
Ağzımızdaki suyu ne yapacaktık o zaman?
<laughs> Ya.
Git ya. Bir daha seninle oyun oyun oynamam. Böyle iş mi olur ya? Üstüme haline bak, gideyim de değişeyim bari.
Tamam.